Sen hayatın içinde çok şanslı bir kadınsın. Çünkü ikigai'ni de bulmuşsun, aşkı da bulmuşsun, evliliğin de yıllardır devam ediyor.
Evet.
Bu müthiş bir şey.
Çok şükür yani.
Hemen onu da yanlış söylememek adına bakacağım. 9 Haziran 2013 tarihinde Şefkat Tepe dizisinde tanışmışsın eşinle Mert Kılıç'la ve orada mı evlendiniz?
Evet. Hı hı. Evet, evet. 2013'ten önce de tanıştık. Bir 2 yıllık da birlikte arkadaşlık sürecimiz oldu. Aslında 1 yıl arkadaştık. 1 yıl sonra bir sözlendik.
Sevgiliydiniz.
Söz sonrası 1 yıl sonra evlendik.
Arkadaştan kastın sevgili mi arkadaş mı?
Değildik, arkadaştık. Evet, hatta işte benim o yüzden bir sözüm var.
Arkadaşsınız.
Ay, sonra çok komik oldu. Bütün böyle sosyal medyalarda bunun böyle <chuckles> birazcık aynen dalgası geçildi.
Dalgası mı geçildi?
En iyi arkadaşınızla evlenin diye bir şey söylemiştim ben ama çok komikler.
Evet demişsin.
Böyle iki erkek arkadaş falan hani kankası olduğu için onunla falan video çekmiş gördüm. Hepsini görüyorum ve inanılmaz güldüm yani. Benim söylediğim şey aslında tabii ki eşiniz aynı zamanda da en yakın arkadaşınız olsun. Çünkü ya uzun evlilik dönemi olmuş biri olarak iyi kötü anlar oluyor. Ama bir günün sonunda eğer arkadaşınsa aynı zamanda o kişi senin, aşk, sevgi, eş durumunun dışarısından bir yerden de bakabiliyor sana. Ya aslında bunun avantajını çok net kendi ilişkimde yaşadığım için söyledim. Mert'le biz bir yıl arkadaştık. Bir yılın sonrasında artık birbirimize olan bakış açımızda bir vardı bir şey tabii ki, o flörtleşme durumu var muhakkak.
Şimdi onu diyeceğim yani o bir yıl arkadaşlıkta hiç his yok muydu?
Yok, vardı ama bir flörtleşme vardı.
Ha.
Hani açılma durumu yoktu. Böyle zaten karşılıklı oynuyorsun, aynı settesin, 7/24 beraberiz. Çok güzel, saygılı ve böyle güzel sevgi dolu bir arkadaşlığımız vardı ve orada ortak noktalarımız çok fazla olduğunu keşfettik. Hayata bakış açımız, değer yargılarımız, inançlarımız, aile yapılarımız. Şimdi o kadar böyle güzel benzerlikler olunca bir süre sonra onun niyetini de hani ben öğrendim. Hani bir ciddi bir durum olduğunu ve hani bana karşı olan ilgisini. Sonra böyle başladık ve
Peki başlangıç şöyle bir şey mi oldu yani biz çok iyi arkadaşız ama birbirimizle bir şey hissediyoruz ve evlenmek istiyoruz mu oldu mesela?
şöyle oldu. İlk böyle artık aramızda adını koymadığımız böyle bir ufak flörtleşme var, hissediyoruz. İlk 14 Şubat'ta işte beni yemeğe çıkarmak istedi. Ben de önce böyle aa neden falan dedim, hani 14 Şubat.
Neden ki?
<laughs> Kadınların hani evet aslında bir şey var ama aslında işte adı konulacak.
Niye gidiyoruz ki 14 Şubat'ta acaba?
Orada böyle ilk defa bir gül vermişti ve hani orada böyle güzel bir konuşma yapılmıştı aramızda falan, öyle başlamıştık aslında.
Tamam.
Sonrasında da ben ya burada bilmiyorum, bu biraz bana özgü bir şey. Ben çünkü çok net biriyim, hayatta da öyleyim. Bir ay falan sonraydı galiba. Ben bir konuşmamızda şeyi söyledim ona.
Eğer benimle evlenmeyeceksen bu hani ilişkiye devam etmeyelim. Hani çünkü ben böyle hani bu anlamda bir bakış açısına sahibim.
Şaka yapıyorsun.
Hani zaman kaybetmek istemiyorum. Senin de hani önüne başka birileri çıkabilir. Eğer hani niyetin ciddi değilse benimle beraber yol alma.
Bana bak, sen çaktırmadan evlilik teklif etmişsin çocuğa.
Ya aslında ben şunu öğrenmek istedim. Baştan söyleyelim yani eğer istemiyorsan beni oyalayamazsın. Hani uzatma bu işi durumu oldu biraz.
Biraz sert olmuş.
Evet.
Sert bir evlilik teklifi olmuş bu.
Zaten Mert önce çok şaşırdı. Çünkü hani hakikaten ben o zaman 22 yaşındaydım.
Niye acelem vardı?
Acelem olduğundan değil ya.
Ne?
Biraz aslında bence bu... Ya mesela şu an böyle bir şey yapar mıydım bilmiyorum dediğim gibi. Ama o dönemde aile yaşantım, benim o hani evdeki durumum ve babamın hani benden beklenti olarak şeyler hep bu yöndeydi. Biraz böyle yetiştim ben. O yüzden de hani şey istemedim. Evleneceksek hani bu ilişki devam etsin, yoksa hani istemiyorum.
Ha, yani sektör de aslında riskli bir sektör.
Evet, ya zaten oyuncu hiç istemiyordum o yüzden. Yani Mert de böyle söylemiş.
Ha.
Yani ben bir oyuncuyla evlenmeyeceğim diyordum. O da öyle söylüyormuş. Ben açık ve net olunca Mert de niyetinin ciddi olduğunu evet söyledi.
Ha, o an söyledi mi?
Söyledi, evet benim dedi ciddi, evet dedi. Ben hani uzun süredir böyle düşünüyorum zaten dedi. Öyle olunca hakikaten bir şekilde kader mi diyeyim, hani ağızdan çıkması da bence aslında böyle bir şey. Çünkü ben onu planlamadım. Bir anda öyle bir şey oldu. Ve sonrasında zaten biz o yola girdik, sözlendik. Evliliği bir sene erteleme durumunda kaldık. Babamın rahatsızlığı o yeni nüksetmişti o zaman. Öyle olunca bir yıl sonrasında yaptık. Çok şükür o zaman babam da vardı. Benim için çok, evet, çok teşekkür ederim.
Vefat mı etti baba? Başın sağ olsun.
Benim için o an çok önemliydi çünkü düğünümde olması. Hani onunla dans etmek vesaire.
Evet.
Çok şükür, Allah'a şükürler olsun yaşadım. Öyle.
Kıymetli mi baba?
Çok.
Oo, kalbin.
Evet, yani şey geçmiyor da çok büyük bir acı. Allah yaşayan herkese gerçekten sabırlar versin. Geçmiyor. Benim için çok kıymetliydi, geçmeyen bir acı.
Vedalaşmak zorunda da değiliz bir yandan galiba, değil mi?
Evet, zaten vedalaşmıyorum. Aslında belki hani bilmiyorum, şu an hiç hazır hissetmiyorum henüz ona.
Ne kadar oldu vefat edeli?
3 yıl olacak. Evet, ama yani hala benim için orada gibi duruyor hani bir şey. Ya orada ama
Oradadır o zaman. Evet.
o kadar derin şeyler ki şimdi böyle yani madden hissediyorum hala olduğunu. Beden olarak dünyadan göçmüş olunabilir ama hep söylediğim bir şey o. Yani beden bir kılıf. Önemli olan ruh ve ruh kalıcı. Yani ruh yok olmuyor. Onu belki isterse sevdiğine yaklaştırabilip hissettirebiliyorsun. Ve onu bence en çok sevdiğin veya yakın oldukların hissediyor gibi geliyor bana. Çünkü ben böyle bir şey yaşayana kadar bunu hissetmemiştim.
Peki acaba senin bir tavrında, senin bir fikrinde yaşıyordur da bu mu hissettiriyordur sana? Ben böyle de düşünüyorum bazen.
Muhakkak.
Çok sevdiğinden, benim mesela anneannem de kıymetli, vefat etti. Ve bana da böyle çoğu zaman şu aralar hele o kadar özlüyorum ki.
Şey diyorum hani bazen bir tavrımda var, bazen bir inandığım yerde var, bazen kitapların satırlarında var. Hadi yani o maddenden karşılık bende o mesela.
Doğru.
Sende nerede yaşıyor baban daha çok?
Mesela her güzel bir haber aldığımda normalde hep onu arardım. Hani çünkü babam benimle çok gurur duyan biriydi ve gerçekten hani bu anlamda hem annemden hem babamdan yana şanslıyım. Bu yolculukta da hep hep destek oldular.
Ne güzel.
Hiç onlara yalan söylemek zorunda beni bırakmadılar ve ben o yüzden yalan söyleme huyunu hiçbir şekilde kendime almadım. Ya bu konuda o kadar onlara minnettarım ki hiçbir şeyle ilgili yalan söyleme ihtiyacı hissetmiyorum hayatımda. Çünkü hissettirmediler. En ufak şey, okuldan kaçmak istiyordum mesela diyelim. Ders boş, bir şey var. Hemen aileme haber veririm. Derim ki derse girmeyeceğim. Arkadaşlarımla çıkıyorum. Tamam kızım, bize hani nerede olduğunu söyle sadece.
Müthiş.
O yüzden onlardan gizli hiçbir şey yapmadım.
Nerede büyüdün Aslı?
İstanbul'da. Aynen.
Ha, hem de.
Evet. Ya ben çok anne babasına düşkün ve onları üzmemek üzere çok çaba sarf eden ve buna çok dikkat eden bir çocuk oldum.
Müthiş bir şey. Tek çocuk musun?
4 kardeşiz.
Oo.
Ablayım ben. Aynen.
Herkes böyle mi? Senin gibi mi?
Öyledir yani hani sadece ben biraz abla olduğum için ama aslında evet kardeşlerimde de o duygu benden geçti biraz. Ben de onlara da biraz anne babalık bu anlamda tasladım diyeyim kaba tabirle. O yüzden onlarda da bu durum oldu. Ama benim biraz daha fazla böyle hassasiyetlerim daha farklı.
Ne iş yapıyordu baban?
Kendi işi vardı, mobilya işi yapıyordu.
Süper.
Annem ev hanımıydı ama annemin mesela sanat tarafı çok güzeldir. Hani benim de bu sahne ve işte şarkı, müzik falan durumum hep annemden gelmiştir. Edebiyatta da o iyidir. Öyle şeylerim anneden gelme.
Oh.
Ama babam ilk günden beri 16 yaşında ilk sinema filmime onunla gittim.